Bir dakika. Heh, Ege. <laughs> Çok garip olacak. Nasıl olacak? <laughs> Hadi.
Bayağı.
Üç. Geri mi sayıyorduk, ileri mi sayıyorduk?
İlerleyeceğiz. Geri sayıyorduk.
Üç, iki, bir.
iki, bir. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Abi çok hepsi karıştı bence şu an.
Evet, hepsi karıştı. Görüntüler çok iyi değil. Sesten emin değilim ama yapacak bir şey yok.
Neyse, bence ana fikir anlaşıldı ya. Zor
Evet.
Tamam, evet, benim Ege olduğumu, senin Senem olduğunu zaten
yani.
<laughs>
herkes biliyor. Bugün de konuğumuz Şebnem.
Şimdi biz dedik ki karşınızda bir e, Türkiye derecesi öğrencisi olsa, eşit ağırlıktan girmiş bir Y K S öğrencisi olsa onlara ne sormak isterdiniz dedik. Ve bayağı bir soru aldık. Gerçekten böyle abartmıyorum. beş yüz artı vardı. Çok zorlandık hatta elerken.
Ne, bayağı vardı, evet.
Hepsi genelde birbirine benziyordu. Onları bir toparladık. Ee, Şebnem de kendini tanıtsın. Zaten az çok biliyorsunuz diğer videolardan. Şebnem'e dedik bu soruları soralım. Ee, sınava bu kadar az zaman kalmışken, iki üç ay kalmışken de arkadaşlara yardımcı olmaya çalışalım dedik. Şebnem kendini tanıtsın.
Aynen öyle.
Başlayalım.
Evet, ben Şebnem. Zaten önceki videolarda izlediyseniz biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız Y K S iki bin on dokuzla eşit ağırlıktan iki yüz yetmiş sekizinci olarak Boğaziçi işletmeye yerleştim. Üniversitemin ikinci dönemine Zoom'dan devam ediyorum. <laughs> Herkes gibi.
Kıyamam sana.
Böyle soruları cevaplamaya çalışacağız.
Süper. Evet. O zaman
Şimdi sorular, sorularımız çok fazla. O yüzden böyle kısa kısa ve hızlı hızlı cevaplamaya çalışacak Şebnem. Ee, Senem, sen ilk sorudan istersen başla.
tamam. Hadi bakalım. Şimdi özel bir e, durum yaşıyoruz ne yazık ki ve bu sene iki bin yirmi Y K S e, öğrencileri çok şanssız ne yazık ki. O yüzden şöyle özel bir soruyla başlıyoruz. Konularda eksiltildi bildiğiniz üzere. Konuların eksilmesi genel olarak Y K S'deki soruları zorlaştırır mı sence?
Bence zorlaştırır çünkü ne kadar az konu demek o kadar kalan konulardan detay sormak demek. Ne kadar detay sormak demek o kadar sınavı zorlaştırmak demek benim açımdan. Ee, dolayısıyla kesinlikle zorlaştıracağını düşünüyorum. Ama tabii hangi konudan zorlayacağı falan kesin olmadığı için biz zaten konu sayısı azaldığı için de kalan konulardan mümkün olduğunca detay, e, çalışmaya çalışmalıyız bence. Yani e, bunu sormazlar deyip atlamadığımız sürece bence zorlaşsa bile yapılır yani.
Peki. Ee, limit türev integral kalktı bildiğin gibi. Ee, sence A Y T'de hangi konular daha zorlayıcı olur?
Hı hı. Bence A Y T'de, e, özellikle limit türevi integralden sonra en çok sordukları trigonometriden çok zorlayacaklarını düşünüyorum. E, bu kombinasyon permütasyondan zorlayacaklarını düşünüyorum. Yani, e, özellikle kombinasyon permütasyondan çok fazla çeşit soru sorabilecekleri için, e, ondan, ondan ve trigonometriden zorlayacaklarını düşünüyorum. Bir de geometriden zorlayacaklarını düşünüyorum. Mesela çünkü bizim iki bin on dokuz A Y T'de geometri A Y T'de o kadar zorlayıcı değildi benim açımdan. Diğer sorulara göre. Yani geometri, trigonometri, logaritma belki biraz daha zorlarlar. Zorlama dediğim de gene detaya girmek sadece. Hani böyle.
Anladım.
Bu, bu konulardan
Yani konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olmalarını isteyecekler.
kesinlikle. Aynen öyle.
Trigonometriye çok katılıyorum.
Peki, süper.
Bence de trigonometriyi zorlayacaklar.
Aynen.
Evet, ben devam ediyorum o zaman sıradaki soruyla. Ee, şimdi senden dereceye girmiş bir öğrenci olarak e, son üç ay kalmışken bu üç ayda üç tane ipucu istiyoruz. Onları dereceye sokabilecek üç tane ipucu, onları öne atabilecek üç tane ipucu. Basit ve net.
Şimdi bunları söylersem işe yaramazsa çok <laughs> suçlu konumuna düşmüş gibi olacağım ama.
<laughs>
Yani e, bence özellikle e, soğukkanlı olmak son zamanlarda çok önemli. Herkes böyle telaşlanırken falan e, sakinliğini korumak. Denemelere e, yoğunlaşmak, özellikle bir sürü bir sürü sürekli deneme çözmek ve bu denemeleri çözüp çözüp kenara atmak değil, bu denemelerdeki yanlışlarınıza, boşlarınıza odaklanıp e, mesela bir, bir konu sürekli yanlış veya sürekli boş bırakmak zorunda kalıyorsanız o konuya yoğunlaşmak diyebilirim üç tavsiye olarak.
Şeyi soracağım, yani son dönemde sen konu çalışmaktan ziyade çok fazla deneme çözüp denemedeki yanlışların üzerinden konulara çalıştın. Doğru mu anladım?
Kesinlikle. Bir de e, bu dönemin avantajı şöyle bir durum var. Şimdi konu eksildiği için kalan konulardan detay soracakları için biz mesela çok konu olduğu için bazı denemeleri şey yapıyorduk. Eğer saçma sapan detay soruları varsa ya bu çıkmaz deyip çözmüyorduk. Şimdi önüne gelen her denemeyi çözsünler bence. Çünkü bu konu bu böyle soru çıkmaz dememek lazım.
Doğru.
Konu azaldığı için kalan konulardan mümkün olduğunca e, abidik gubidik şekle sokup soracaklar yani. O yüzden ha, bu çok detay ya da bu çok saçma deyip atmamak lazım.
Evet.
Bence daha avantajlı yani.
Doğru. Doğru.
Peki.
Evet.
Ee, Şebnem, sen şu an sınava hazırlanıyor olsan A Y T'ye mi ağırlık verirdin yoksa T Y T'ye mi ağırlık verirdin?
Her zaman A Y T yani sınav, sınavda bir konu çıkacak olsa bile gene A Y T.
İddia.
Çünkü ağırlığından, matematiksel ağırlığından dolayı ne olursa olsun gene en çok yükseltecek o. Özellikle eşit ağırlıkçılar için en çok yükseltecek o. Çünkü T Y T'de genelde sayısalcıların arkasında kalıyor. Yani genele vurduğumuzda.
Evet.
Öyle oluyor. O yüzden derece için yani iyi bir sıralama için her zaman A Y T.
Peki.
Güzel. Motivasyonunu sınav anına kadar nasıl korudun? Özellikle son iki ay, üç ay için bir tane net bir şey söylesen, bir tavsiye versen bu ne olurdu motivasyon için?
Ya kesinlikle e, böyle sa- sakin kalamayan insanların yanında olmamak. Ben en çok bunu e, yap- yaptım. Çünkü sürekli bir insanlarla son zamanlarda yarışa giriyorsun. İşte son zamanlarda özellikle işte kaç net yaptın, özlü birde kaç oldun bilmem ne. Ben kendimi hep bunlardan soyutlamaya çalıştım. Bir iki yakın arkadaşım vardı. Onlarla konuşuyordum sadece. Onun dışında yalnızdım. E, çünkü dışarıdaki insanların enerjisi o kadar etkiliyor ki senin soğukkanlılığını veya işte sakinliğini.
Doğru.
Altın tavsiye olarak hani kendinle kalmak bence en iyisi yani.
Evet.
Konuşmasınlar yani WhatsApp olur, Zoom olur, iletişimi kessinler diyorsun.
Aynen öyle.
Doğru.
Yok yani, ya, yapmayın yani. Ki anlayışla karşılayacaktır karşı tarafta bence.
Evet.
Tamamdır. Ee, peki senin bu aylarda, yani son aylarda netlerin kaç net civarındaydı?
Ya şöyle, gerçekten pat diye hatırlamıyorum açıkçası ama e, ben Mayıs'ın üçüncü haftasında falan bir patlama yaşamıştım netlerimde. O yüzden on, hani Mayıs başındayız diye yuvarladığımda T Y T'm böyle seksen beş doksan arasıdır. Hatta doksan demeyeyim, seksen iki seksen yedi falan arasıdır böyle. E, A Y
Çok da yüksek değil aslında.
Evet.
Aynen, çok da yüksek değil. Yani ben Mayıs'ın üçüncü haftasından sonra doksan üstüne çıktım T Y T'de. A Y T'de de gene aynı şekilde yetmişin üstüne e, Mayıs sonunda çıkmaya başladım.
Hı hı.
O yüzden o da altmış beş yetmiş arasıdır büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum yani.
Peki, e, şeye soracağım sana. Hangi dönem yakaladığın netler sınava en yakın netlerdi? Sınavda gerçekten yaptığın netler.
Haziran'ın ilk haftası. Zaten on beş Haziran'da sınav. Ben Haziran'ın ilk haftası yakaladığım netler full doksan doksan beş arasıydı. Sınavda tam e, doksan iki buçuk yaptım yani mesela.
Okey. Yani son iki hafta kala artık o gerçek randımanı yakalamış oluyorsun.
Evet, evet. Kesinlikle.
Okey. Bu güzeldi. O zaman şöyle diyelim. Denemelerdeki o net artışını sağlayacak son üç ayda yine bir ipucu istiyoruz senden.
Ee, yani gene çok deneme çözmek diyeceğim. Çünkü aşırı benim ekstra yaptığım bir şey yoktu. Sabah kalkıyordum. Ee, ka- kahvaltımı yapıp kütüphanede deneme çözüyordum. T Y T çözüyordum. Sonra T Y T'deki soruların üstüne gidip azıcık mola verip öğlen yemeği yiyip A Y T çözüyordum. Yani rutinim buydu.
<laughs>
Akş- ak- akşamına da o, o iki denemedeki yanlışlarıma, boşlarıma bakıp vaktim kalırsa da ezber yapıyordum. Tarihten edebiyattan falan.
Sadece yemek yiyip ders çalışıyordum.
Aynen öyle. Yani kütüphaneye gidip yapıyordum.
<laughs> Okey.
Yani.
Ee, peki hani kendini böyle ne zaman tam olarak hazır hissettin? Netlerin falan arttı da. Hani bu mu sebep oldu?
Ya ş- e, şöyle işte Haziran'ın o ilk haftası artık e, stabil bir dengeye gelince dedim ki yani ben e, hangi denemeyi çözersem çözeyim demek ki doksan üstünde yapabilecek seviyeye geldim artık. E, çünkü mesela o zamana kadar evde çok e, iyi denemelerim kalmamıştı. İyileri hep çözmüştüm. Saçma sapan denemeler kalmıştı. Çok zorlar veya çok detaylar. Onlarda bile doksan üstünde yapıyorsam dedim ki Ö S Y M zaten ortalama bir şey koyacak önüme. Demek ki onda da böyle bir şey yaparım diye düşünüyordum yani.
Evet. Böyle bir rahatladın yani.
Ee, evet. Öyle.
Ben şey diyeceğim, hani ben de derece yapmış çok sayılmam ama ilk bin öğrencisi olarak şunu diyebilirim.
Sayılırsın bu arada.
Ee, hiçbir zaman kendimi hazır hissetmedim. Büyük ihtimal kimse de hiçbir zaman kendini hazır hissetmeyecek. Hep şu psikoloji.
Ha, o doğru.
Keşke şunu da yapsaydım, keşke bunu da yapsaydım. O yüzden hiçbir zaman okey abi ben hazırım demek zaten başarının önündeki bir engel.
Tabii canım.
Hiçbir zaman hazır hissetmeyeceksiniz. Onu bilerek devam edin. Öyle düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Yani benim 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 kendime öyle dememin sebebi kendimi hani sakin tutmaktı.
Hep en iyi yakalamaya çalışın.
Yani e, biraz daha ne, ne kadar stabilite verirsem kendime, hani o algıyı kendime sokarsam o kadar daha çok çalışabilirdim.
Aynen öyle.
Panik olduğum anda çalışamıyordum çünkü ya da stres olduğum anda.
Evet.
O yüzden kendime onu diyordum. Yoksa ben gene sınava girerken de hala kim stressiz ki yani?
Tabii canım. Aynen öyle. Okey. O zaman e, sözel derslerine çalışırken bir eşit ağırlıkçı olarak e, dikkatini nasıl topluyordun? Özellikle şimdi herkesin evde olduğunu e, de göz önüne alarak, yani bir sözel, bir edebiyat, bir tarih derslerinde çok ezber olduğu için nasıl e, fokus kalabiliyordun konulara?
Ee, ya şöyle, ben dış seslerden çok etkilenen biriydim. Hep sessizlikte çalışmaya alışmıştık okulda. O yüzden e, evde şöyle bir şey yapılabilir. E, ben arada bazen arkaya piyano sesleri falan açıyordum ki e, bir şeyin bir şeyin devam ediyor olması benim o işte devam ediyor olmamı sağlıyordu. Bilmiyorum mantıklı mı ama
Ben
Değişik.
yani o
çok mantıklı arkadaşlar. Bakın söylüyorum, klasik müzik sizi sözel derslerde, ben siyaset okuyorum yani, devamlı sözel bir şeyle uğraşıyorum. Ege biliyor, benim ders çalışırken tek beni böyle tek şeyde tutan, o frekansta tutan klasik müzik oluyor. O yüzden çok güzel bir öneri var.
benim full klasik müzik playlistim vardı mesela.
Frekans.
Full onu çalıyordum.
Benim de var.
Ama hani şey derseniz, bizim son zamanlarda hocalarımız müzikle çalışmayın, sınavda müzik olmayacak, müziğe alışırsanız öbür türlü çözemezsiniz falan diyordu. Hani öyle bir durumda da e, ben bazen boş kulaklık takıyordum mesela. Bildiğim boş kulaklık yani sesleri izole ediyor.
Onu ben de yapıyordum bu arada. Özellikle sayısal derslerde boş kulaklık takıyordum.
Yani ne kadar sessiz o kadar iyi. O yüzden
Şöyle bir şey diyebiliriz. Denemeleri kesinlikle müzikle çözmeyin zaten. Direkt sınav ortamı yaratın evde.
tabii.
Ama çalışırken müzikle çözmenin eğer ezberlemenize yardımı varsa ben çok etkileyeceğini düşünmüyorum sınav anı.
Evet. Olabilir. Yani sesten çok etkileniyorsanız denemelerde de boş kulaklık takarsınız ki sınav salonu zaten sessiz olacağı için aynısı olur.
Olabilir. Olabilir. Doğru. Okey.
Ee, peki özel olarak dil bilgisini nasıl geliştirebilirler?
Ya dil bilgisi çok tatsız bir e, konu. O yüzden e, ben hep şey yapıyordum.
Bence de.
<laughs>
E, çözüyordum mesela. Diğer konularda yaptığım gibi, diğer sözellerde yaptığım gibi çözüyordum denemeyi, Türkçe denemesini. O dil bilgisi sorusu yanlış çıktıysa hangi konuda yan, hangi konuda yanlışsa o soru, e, gidip o konuyu mesela tekrar defterimden okuyordum. E, ve tekrar de, bir dahaki denemede bakıyordum yanlış çıkmış mı veya işte kalan testlerden bazen böyle kenarda köşede Türkçe soru bankalarım kalıyordu çözmediğim. Onlardan hemen iki dakika o konuyu çözüyordum. İki test zaten ne bileyim yirmi dakika falan alıyor. Hani hızlı çözüyorsun son zamanlarda özellikle. Yani hangi konuda sıkıntılıysan o konuyu tekrar defterden okuyup pekiştirip tekrar denemede denemek yapabilmiş misin diye dil bilgisi ancak böyle yani.
Yani senin aslında kendini ölçme şeyin denemeydi ve en doğal olanı da bu yani.
Güzel.
Hani bir konuya ne kadar hakim olup olmadığını deneme sonuçlarından anlıyorsun.
Evet.
O yüzden bu videonun ana teması son üç ay her gün çözebildiğiniz kadar deneme çözün.
Aynen. Deneme.
Okey. Ve şey diye de üzülmeyin bence.
Aynen öyle.
Ben, bu da benden gelsin. Hani konum eksik, deneme çözmeyeyim diye düşünmeyin. Konunuz eksikse de deneme çözün. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Çok bir şey kazanırsınız diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Etkileyecek. Aynen. Okey, o zaman tam e, bunun üzerine bir soru daha. Kötü gelen deneme sonuçlarından sonra kendini nasıl motive ettin?
<laughs> Ağlayarak diye önceki videoda bahsetmiştim ama gerçekten
Ama
<laughs>
öyle yani.
gerçeği söyle bize.
Sinir, siniri boşaltarak yani gerçekten öyle. Bazen ailemle tartışıyordum, bazen e, ben diyordum biraz kendim takılacağım, müzik dinleyeceğim falan diyordum mesela. Bir şey, a, a, hayır hayır, siniri boşaltmak
Çözüm aileye sataşmak mı yani?
<laughs>
yani. <laughs> Ne alakası var? Ondan sonra ya şey işte kendini nasıl sinirini boşaltıyorsan yani istersen ben genelde ağlıyordum, öyle rahatlıyordum. İstersen gözlerini kapat uyu, müzik dinle, bir şey yap. Yani bir şekilde o sistem, sisteminden at onu yani.
Ben de ağlardım.
Bence ortak bir WhatsApp grubu açsınlar, birbirlerine sövsünler.
E,
Hayır, hayır bak dedik ya uzak kalıyoruz. İletişim yok.
milletle konuşmayacağım.
<laughs> İletişim yok. <laughs> Okey, devam edelim.
Tamamdır. Peki, e, deneme çözerken ağlamamak için e, zaman nasıl kullanmalıyız?
Ee, ya T Y T için zaten bunu sanırım önceki videoda da söylemiştim ama tekrar söyleyeyim hemen. Ben e, kitapçık sırasına göre çözüyordum. T M öğrencisi için en mantıklı o bence. Türkçe, sosyal, matematik, fen. Ee, diğerlerini de denemiştim yani. A Y T için de gene kitapçık sırası. Önce edebiyatı çözüyordum. Ee, kırk soru otuz dakikamı falan alıyordu genelde. Ee, sonra matematiğe geçiyordum. İşte iki buçuk saat matematik çözüyordum. Tekrar çözüyordum matematiği. Dönüyordum edebiyata, tekrar bakıyordum edebiyat sosyali. Yani iki sınavda da kitapçık sırası en ideali diyebilirim. İki, hepsini, her kombinasyonu denemiş bir insan olarak. Eşit ağırlık
Doğru.
Okey.
için en azından.
Ben önce Türkçe, mat, sosyal giderdim. Fark ettim ki aslında sosyal benim alanım ve hızlıca bitirebileceğim ve o iki ders bitmiş deyip matematiğe öyle girebileceğim. Hani eğer sürenizi iyi idare edebileceğinize inanıyorsanız iki dersi bitirip matematiğe o psikolojine girmek çok iyi. Çünkü bir T M'nin en fazla vakit harcayacağı yer matematik. Matematiğe girdiğinde o daha çok vaktim var psikolojisi size iyi gelecek bence.
Bir de kesinlikle, bir de mesela normalde bir saat sürüyordu benim Türkçe ile sosyalim. kırk artı yirmi, altmış dakika altmış soru çözebiliyordum. Ee, ama bir saat matematiğe ayırdığımda sadece kırk dakikayı çözebiliyordum. O yüzden optiğe baktığında bir saatte iki dersi de dolu gördüğünde e, rahatlıyorsun. Yani özel optiği dolu görmek bile insanı motive ediyor yani.
Aynen. Kesinlikle. Ee, bu soracağım soru bütün T M'lerin aklındaki tek soru. Yine son aylar için. Fen adına, T Y T fen adına önerdiğin veya senin çalışma taktiğin nasıl?
Ben T Y T Fen'de konu çalışmamıştım vakit kaybı olur diye. Deneme almıştım, çözümlü deneme. Çözümlü denemeyi çözüp çözüp e, her sorunun, yanlış veya boş yaptığım her sorunun çözümüne bakıp onları bir deftere yazıyordum. Tarih notu çıkarır gibi karışık. Fizik, kimya, biyoloji. E, son aylarda da bu yapılabilir. Yani konu çalışmak vakit kaybettirir.
Mantıklı.
O yüzden bir tane çözümlü deneme alın. İnternetten alın şu anda. E, çözümlü denemeyi alıp çözümleri sor, çözün. Sorusunun yapamadıklarınızın arkada falan vardır çözümü ya da video çözümü vardır. Bakıp o, o çözümü deftere yazıp o defteri her gece okuyordum ben.
Bu arada eğer derecede hedeflemiyorsanız, yani daha orta seviyelerde bir hedefiniz varsa fenle vakit kaybetmeyi ben önermiyorum.
Olabilir, evet.
Ee, daha çok dediğim gibi denemelerden kal-, kalan bilgilerle de sınava girilebilir ama tabii ki bu ilk beş bin, on bin hedeflemeyen insanlardan bahsediyorum yani.
Ya bizim hocamız ilk, ilk bin için en az on fen neti diyordu eşit ağırlık için.
Okey. on beş üzerinden mi?
Ee, yirmi üzerinden.
Hı.
yirmide on net yapın, ilk bin gelir diyordu.
Yani şöyle diyeyim.
Evet. E, trigonometri için verebileceğin tavsiyeler var mı? Çünkü çok önemli olduğunu söyledik konular eksildikten sonra.
Evet. Ya trigonometri e, benim en zorlandığım, bence insanların da hep en çok zorlandığı trigonometrinin geometrik şekillerdeki sorularıydı. Yani ben en çok onda zorlanıyordum. Mesela işte veriyordu, karenin içinde daire veriyordu, bir şey veriyordu, çiziyordu. Sonra bir x açısı çiziyordu, sin x kaçtır? Bir tek bu yani. Hani senin orada çizgiler çizip üç, e, o üç dört beş üçgenini bulmanı istiyordu falan.
Hatırlıyorum ben onları. Kafam basmamıştı ilk gördüğümde. Böyle bir kalmıştı falan.
Heh. Genelde hep, genelde bunlarda sıkıntı çekilir ve ben trigonometriyi zorlayacaklarında açıkçası bu geometrik trigonometri sorularından zorlayabileceklerini düşünüyorum. Çünkü hani nereye kadar ne bileyim düz satır bir satır işlem soracak yani. O yüzden trigonometride o geometrik şekilli trigonometri sorularına çalışsınlar özellikle.
Doğru.
Ben, ya benim tahminim tabii, hani kesin değil asla bu. Ee, ama ben öyle olacağını düşünüyorum. Onun dışında e, genel trigonometriye işte dediğim gibi bütün detay sorularına burada çıkmaz demeden bütün o sorulara e, yoğunlaşmak lazım. Mesela eğer çok yapacağınız bir şey yoksa, konularınızın çoğu bittiyse internetten bir trigonometri fasikülü alabilirsiniz. Sınava kadar çözersiniz. Yavaş yavaş, hani bitirme odağıyla değil de mümkün olduğunca fazla soru görmek açısından.
Makul. Hı hı.
Çünkü şu anda piyasadaki denemeler hep geçmişe göre hazırlandığı için belki o kadar çok trigonometri sorusu yoktur.
Hı hı.
Ee, bu da yapılabilir yani.
Evet, doğru.
Böyle, böyle düşünüyorum.
Çok güzel bir tavsiyeydi. Şu an şeyi soruyorum o zaman. Ee, son dönemde yine son iki ay, üç ay için Türkçe'ye mi, yani edebiyat Türkçe'ye mi ağırlık vermiştin, matematik geometriye mi ağırlık vermiştin? Bir de son üç ay için edebiyata ne tür bir çalışma şeyi izledin?
Ben son zamanlarda sözellere ağırlık vermiştim. Matematiği Matematiği en baştan beri sıkı tuttuğum ve ona öncelik verdiğim için ve sözelleri arka planda bıraktığım için. Ama hani siz ikisini eşit götürdüyseniz, e, ya matematik bir, bir tık daha arka planda olduysa hep sizde, önce matematik, her zaman matematik bence. Yani sınava iki hafta kala matematiğiniz tam değilse gene matematik. Yani sözel, çünkü matematiğin kazandıracağı, e, bir netin kazandıracağı yani insan atma şeyi sıralamada daha fazla her zaman. O yüzden matematik. E, bir de neydi? Edebiyat.
Edebiyatın son aylarda nasıl, yani ne zaman başladın edebiyata çalışmaya ve nasıl bir yol izledin?
Ben edebiyata her hafta sonu çalışıyordum açıkçası. Bunu önceki videoda da bahsetmiştim. Cumhuriyet Edebiyatı'nı bize çok büyütmüşlerdi. O kadar büyütülecek bir şey değil ama ben öyle yapmıştım. Ee, her hafta sonu o hafta ne işlendiyse defterden okuyup test çözerek ezberleyebiliyordum. Yazar eserleri test çözmeden ezberleyemiyordum ben. Son zamanlarda da çoğu testlerim bitmişti artık. Ee, ok-, yani başka çarem yoktu okuyup okuyup tekrarlamaktan başka. Bazen anneme falan anlatıyordum. Sesli anlatmak da yardımcı oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Böyle şeyler deniyordum yani.
Ben şey yapardım, e, benim edebiyatım fulldü bu arada, ya da bir yanlış yanlış hatırlamıyorsam edebiyatım çok iyiydi. Şöyle bir taktik izliyordum, belki yardımcı olur. Hikaye yazardım ben her dönem için. İşte Cumhuriyet döneminde atıyorum şairler için bir hikaye yazardım vesaire. Ve dediğin gibi ben de test çözmeden asla ezberleyemezdim. Limit edebiyatın şöyle kalın bir soru bankası var.
beş yüz sayfa.
Her Evet, her konuyu çalıştıktan sonra hemen test çözerdim. Hemen test çözerdim ki sürekli bana o e, eseri ve yazarı sorduğu zaman mesela aklımda kalırdı.
Ki limitin testleri çok tekrara düşüyor. O yüzden ezberlemek konusunda çok mantıklı yani.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Ee, son zamanlarda tarih için nasıl çalıştın?
Ee, ben tarihe son bir ayda başladım zaten. Gerçekten hani. Ee, bir tane <laughs> ya gerçekten öyle.
<laughs>
Delta Kültür diye bir yayın var, yayın vardı. Onun böyle e, küçük küçük özet kitapları vardı. İnce. Full tar- Y K S özet diyordu mesela. Full ya- yazı yani resim yok falan. Full özet kitabı. Ondan vardı. Ona, ondan konuyu çalışıp sonra e, T Y T A Y T Karışık Tarih Soru Bankam vardı. Fen Bilimleri Yayınları'nın. Oradan e, çalıştığım konuyu çözüyordum ve o bir ayda zaten o soru bankası bitmişti.
Güzel. Ee, peki bölüm tercihine ne zaman karar verdin?
on birinci sınıf Boğaziçi gezimizde.
Gerçi bayağı erken.
Ya
Okuma
Görmeden karar vermeyin diyorsun.
işletmeye, işletmeye on birinci sınıfta değil ama e, işletmeye on birinci sınıfta değil ama Boğaziçi'ne on birinci sınıfta, işletmeye de on ikinci sınıfta ekonomi ve politikayı ve işletmeyi hani hocalarımla tartışarak işletmenin en hafif, en böyle bunalmayacağım bölüm olduğuna karar verdim.
<laughs>
Çok doğru bir tercih.
Ee,
Doğru bir karar. Okumayı çok seviyorsanız politika, sayıları daha çok seviyorsanız ekonomi, ay yok ikisini de almayayım, ortaya karışık verin diyorsanız işletme.
o yüzden
Sayıların köpeğiyseniz matematik.
aynen. Bir de Evet.
<laughs>
Ben stajlarımı falan da daha rahat yapmak istiyordum bir de ders yoğunluğunun altına çok kalmadan. O yüzden yani.
Güzel.
Çok çok iyi yapmış.
Aslında şey öneri olabilir yani çok önceden e, hedef odaklı çalışmak mantıklı o zaman. Hedeflerimi önceden koydum diyorsun. E, evet, sıradaki sorum ve son soruya yaklaştık. Şimdi full evdeyiz ya, yani gerçekten herkesin çok sıkıldığına eminim.
Hı hı.
Özellikle sınava hazırlananlar için çok zor bir dönem. Ders çalışmadığındaki zamanını nasıl değerlendiriyordun iyi yönde? Yani ders çalışmıyordum ama bana iyi gelen şunu yapıyordum.
Ya ben, ya ben bu soruyu görünce hat-, o kadar hatırlayamadım ki anneme sordum. Anne dedim, ben ders çalışmadığım zaman ne yapıyordum hatırlıyor musun?
<laughs>
Gerçekten o kadar hatır-, çok hiç hatırlamıyorum ama tahminimce telefonum yoktu ve, e, şey ve son zamanlarda Game of Thrones'un son sezonu çıkmıştı. E, dolayısıyla ben her hafta kendime şey izni veriyordum, onu hatırlıyorum. Hani o hafta çıkan Game of Thrones bölümünü izliyordum. Mesela pazar akşamı mı çıkıyor, hangi gün çıkıyordu hatırlamıyorum. O hafta içi bir gün oturup bir saat Game of Thrones izliyordum son sezonunu. Yani siz artık bir şey izlemek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ne bileyim, yani bir şekilde size zevk veren bir şeyi bir iki saatliğine haftada bir ben yapıyordum. O, o kafamı temizliyordu yani.
Ege de galiba Game of Thrones izliyordu değil mi?
Ben Game of Thrones'u ben de yapıyordum.
Neyse son
Ben de bir şeyler yapıyordum.
Bütün gün çalışıp gece on ikide Game of Thrones izleyip tatlı bir şeyler falan yiyordum veya abur cubur falan
sezon için ayrı bir
Evet, yani tabii bizim dönemimizde biz okula gittiğimiz için böyle bir karantina olmadığı için böyle okul çıkışları arkadaşlarımla ufak takılmalar falan da yapıyordum.
yiyordum.
Ha, o da olabilir.
Yani gerçekten kendinize iyi gelen şeyi yapın ve onu yaparken de lütfen ders çalışmıyorum diye kendinizi üzmeyin.
Evet.
Yani hiçbir şey kazandırmayacak.
Evet. E peki. Son aylarda keşke şunu da yapsaydım ya dediğin bir şey var mı?
Ee, yani buna acayip genel bir cevabım yok ama yan, e, yanlış yaptığım <clears throat> sorulardan dolayı bir iki tane var. Ee, edebiyatta ben Cumhuriyet Edebiyatı'ndan çok soracaklar diye full son zamanlarda ona çok odaklanmıştım. Ama tutup da bir yanlış yaptığım şey Namık Kemal'in tiyatro sorusuydu edebiyatta. Ee, yani edebiyat falan çalışırken eski konulara da aynı şekilde ağırlık verin. Ö S Y M oradan vurabilir. Benim pişmanlıklarımdan biri oydu.
Hmm.
Ee, bir de T Y T Fen'de son zamanlarda ezberlenebilecek kolay şeyler varsa, mesela ben optiğe çok ağırlık vermemiştim pişmanlıklarımdan biri. Ama mesela renk, optik renk o tarz bir soru vardı. Onu yanlış yaptım mesela.
Hmm.
Rengin yansıması mı hani öyle bir şey. Kolay bir ezber ama ben gözden çıkarmıştım.
Bilgi.
Ee, yani öyle kolay olan ama böyle nasıl diyeyim, konu, konu büyük ama mesela ama konunun içindeki bazı nüanslar var. Ezberlemesi kolay. Onları atlamayın. Ben atlamıştım.
Anladım. Yani genel geçer kavramları bilin diyorsunuz.
Yanlış yaptım yani. Mesela optiği bilmezsin ama gölgeler şeyini bilirsin. Gölgelerden sorar yaparsın yani.
Anladım.
Hmm. Okey. Son soruydu bu değil mi?
Evet. Benim sorularım bu kadar.
Evet. Valla böyle karantina dönemi
Evet, Şebnem'e çok teşekkür ediyoruz. Sorularımızı cevapladı.
Ben teşekkür ederim. Bu arada
Kardeşlerimizi aydınlattı bu zorlu karantina sürecinde.
evet, elimizden geldiğince hı.
bir ricam olacak.
Ee, Alper'in Instagram'ını yazmıştınız geçenki videoya. Bu sefer benim de Instagram'ımı yazarsanız sevinirim.
Seni de yazıyoruz. <laughs> Emin misin
Birileri soru cevaplamak
Alperen
gelecek sorulara?
istiyor.
gel, eminim eminim. Karantinada sevaptır.
<laughs> Doğru.
Tamam.
<laughs>
Evet, eğer böyle videoların da devamını gelmesini istiyorsanız ki çekmeye çalışacağız. Şebnem'le bir başlayalım dedik. Ee, iki ay, üç ay var. Umarım tarih yeniden değiştirilmez o durumda şu an gündemde ama e, yani yardımcı olmak istediğiniz konular varsa lütfen aşağıya yoruma bırakın. E, videoyu beğenin. Instagram'dan bizi takip edin.
Sayısal.
Senin demek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Abone ol, abone olmayı unutmayın.
Aynen. Abone olmayı da unutmayalım.
Evet.
<laughs> Aynen. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum o zaman. Hem sizi öpüyorum hem izleyicileri öpüyorum.
Evet, dikkat edin.
Böyle uzaktan
Ben de.
Ben de öptüm.
uzaktan.
Herkese öpüyorum. Bol bol.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.